Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video ile birlikte C ile sıfırdan ileriye programlama dersinde sekiz nokta birinci dersi çekmeye başlıyoruz. Haydi bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar bundan önceki son videomuzda e, dizilere şöyle bir giriş yapalım demiştik. Yani dizilerin içerisinde ne var ne yok, neler göreceğiz, onlara bir bakmıştık. Şimdi bu video ile birlikte artık bir e, boyutlu dizilerden itibaren başlayalım. Şimdi öncelikle ben burada bunun bir söz dizimini göstermek istiyorum. Şimdi burada her zamanki gibi yine bir tipimiz var. Burada bir değişken adımız oluyordu. Artık burada bir dizi adımız var. Ve burada bir köşeli parantez açarak bunun içerisine ben bunun ne kadar eleman alacağını, yani eleman sayısını girmek zorundayım. Şimdi bu her derleyicide böyle bir problem olmuyor. Ama genel itibariyle çoğu C derleyicisinde mesela burada biz işte array bir diye bir dizi değişkeni oluşturalım. Bunun e, kaç byte'lık, buna ne kadar yer ayır, kaç elemanlık yer ayırmamı söylemediğim zaman bana bir hata veriyor bunun boyutuyla ilgili. Ama ben buraya mesela beş diyeyim. Buna beş elemanlık bir yer ayırdı. Şimdi bunda bir problemimiz yok. Şimdi bunun cazibesi ne? Yani diğer veri tipleri. Mesela şu şekilde de biz bir şey yapabilirdik. Int A bir derdim. İşte A iki derdim. A üç derdim. A dört derdim ve A beş derdim. Yani bunu yapmak yerine neden böyle bir şey yapıyorum? Birincisi bakın burada yazım kolaylığı sağlıyor. Yani burada beş tane eleman belirtmek yerine bir tane şey yapıyorum. Ayrıca ben bu değişkenlere atama yapmak istediğim zaman nasıl atama yapabilirim? Mesela A bire burada bir atama yapayım. on iki. Şimdi array bire, bunda tabi array birde bu elemanlar sıfırıncı indisten başlıyor. Yine biliyorsunuz ilk indis her zaman bilgisayar birimlerinde hangi programlama dili olursa olsun sıfırdır. Yani sıfırı biz çok normal gündelik kullandığımız matematikte şey adam yerine koymasak da burada koyuyoruz. Yani öyle bir durum var. Mesela burada da bu şekilde atama yapıyorum. Burada da bu şekilde atama yapıyorum. Herhangi bir fark yok. O zaman bunun cazibesi nerede? Birincisi bunun cazibesi şu. Ee, yani burada elle bunları yazarken herhangi bir cazibesi yok ama biz genelde bunları döngülerle kullanıyoruz. Belirli arama listeleri falan, listelerle falan. Orada mesela burada yine bir C diye bir değişken oluşturayım. Bu C değişkenini sıfırdan başlatıyorum. C değişkeni küçükken beş diyeyim. Ve C'yi arttırayım. Eğer ben bunu A bir değişkeniyle birlikte yapmak isteseydim veya şuradaki değişkenlerle birlikte yapmak isteseydim ne diyecektim? If, bunu tabii farklı yolları da var da en e, akla çabuk geleni gösterelim. A bire işte mesela scanf yap veya burada A bire C değerini yaz diyecektik değil mi? Hepsi için şöyle koyup bunu beş tane değişken içinde böyle bir yazım zorluğu çıkartacaktık kendimize. Oysa buna gerek yok. Bakın burada az önce kaç satırda yapacağımız işi belki de şu an şu şekilde tek satırda ne yapmış oluruz? Yapmış oluyoruz. Bize birinci kolaylığı bu. Tamam mı? Bunun yine basım, yani konsola basım durumunda da aynısı söz konusu. Yine konsola basım durumunda da bunun aynısı söz konusu demiştik. Bakın şöyle gösterelim. Ben buraya bir printf koyayım. Printf'in içerisinde bunu yüzde d ters slash ile asmak istediğim zaman şöyle burada bir şey mi kaçırdık? Ne koymamışız? Bunları bu şekilde basıyor. Şimdi bu sıfırıncı indis dedik ya, biraz bunun mantığından bahsedelim. Yani burada bunun şeyi anladığınızı düşünüyorum. Neden böyle bir şey kullanma gereğimiz var? Tabii ki işimizi daha kolaylaştırsın diye. Bir sürü değişkenle birlikte boğuşmayalım diye. Şimdi bu kısma geldiğimiz zaman bunu nasıl kullanıyoruz? Şimdi birincisi şöyle bir noktamız olsun RAM'de, tamam mı? Bu nokta bizim bu array bir değişkenin başladığı nokta olsun. Yani bizim işte array şöyle birin sıfırıncı indeksi, tamam. Bu şekilde aşağıya doğru artacak. Şimdi ben burada array dörde kadar gelir bu. Şuraya bir tane daha koyalım. dörde kadar gelsin. Şurada array dördün başladığı nokta. Burada bittiğini varsayıyorum ben artık array. Ha, buradan sonra başka şeyler geliyor tabii. Burada bir tane de handikap var. O handikapı da göstereceğim. Şimdi burada sıfırdan dörde kadar geliyorum. Sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman derken totalde beş tane eleman elde ediyorum. Öyleyse ben şuradaki beş tane eleman demiştim ya. Buna genel bir formül koyayım. N diyeyim buna. Benim burada maksimum ulaşabileceğim bu dizinin elemanı n eksi birdir. Yani yazarken, şimdi ben bunu tanımlarken beş elemanlı olarak tanımladım. Ama ben bunu yazarken, yani buna bir atama yaparken mesela A değişkeni olsun. Şu değişkeni A sıfırdan başlayalım. Şu sıfır biraz yamuk olduğuna bakmayın, altıya benzedi ama şöyle tekrar yapalım. Buna atama yaptım mesela bir dedim. Buna da n eksi bire kadar maksimum atama yapabiliyorum. on beş olsun mesela. Bu şekilde bir durum var. Ee, Tabi bu durum bizim yani teorideki geçerli durumumuz. Ama bunun haricinde şöyle bir durum var. Eğer bizim belleğimizde şu an şu kısmı bu şekilde tanımladık ya. Şuradan sonrası boşsa, bu dizinin bittiği noktadan sonrası boşsa, ben burada istediğim kadar giderim. Boşsa, ama bakın söylüyorum, orası kullanılmıyorsa A beş, A altı, A yedi diye giderim. Ama şimdi oralar doluysa ve ben oralara atama yapıyorsam, mesela benim beş eleman maksimum alabilecek bir dizim var. Ben buraya altıncı eleman olarak A altı olsun şurası. Bir eleman bir şey yazıyorum ki yazabilirim de, yani öyle, öyle bir şey yapacağız birazdan. Ama burada herhangi bir şey varsa, yani başka bir program veya başka bir uygulama buradaki bu alanı kullanıyorsa, ben eğer buraya yazarsam bu programa zarar veririm. Yani oradaki değişkenle oynar. Oradaki değişkenin e, ile ilgili bir problem çıkar. Böyle bir şey yapmamak için biz işimizi temiz yapalım. Zaten eğer e, bu çoğu sistemde bu şekilde oluyor ama bazı sistemlerde bunu korumaya alıyor. Eğer ben buraya beş elemanlık bir yer açtıysam alt, alt, altıncıyı yazdırmıyor bazı derleyiciler, C derleyicileri. Ama genelde böyle bir problem var. Hepsi bunu algılayamıyor ve ben mesela beş elemanlı bir diziye altıncı eleman olarak başka bir şey yazabiliyorum. Ve burada farklı bir uygulama varsa eğer o RAM'de çalışan, oraya zarar veriyorum. Şimdi ona şöyle gösterebilirim aslında. Bakın burada bunu sekize çıkartayım. Normalde benim dizim beş boyutlu bir dizi. Ve yine burada bunu ne yapayım? sekize çıkartayım. Bakın bu aslında şu an yazıyor. Ama normalde bunu yazmaması lazım. Hatta bunu bastırırken şuradaki şeyden de bahsedelim ya. Bunların adreslerinden de bahsedelim. Şu yüzde D'nin yanına şöyle bir yüzde x koyuyorum. Bu x benim hexecutable, yani şey, hexadesimal, pardon, hexadesimal sayılar, yani hex sayılar, on altı sayıları bastırmak için kullandığım bir e, şey. Printf'in böyle bir şeyi var. Buna bastığım zaman ben bunu on altılık olarak bana verir. Bir de şurada da yine şu olaya başlamadan önce size of int diyerek bu integer'ın biliyorsunuz zaten dört byte tutuyor da ne bir gösterelim. Buraya bir printf koyuyorum. Bu printf'in içerisine yüzde d ile bunun kaç byte tuttuğunu aslında göstereceğiz. Bakın şimdi dört byte tuttuğunu görüyorum. Burada elemanlarım var. sıfır nokta sıfırıncı işte altmış bir F F sıfır sıfırıncı adresten itibaren bana tahsis etmiş bu alanı beşe kadar.
sıfır sıfırdan başlıyor. dört byte artmış. Artık dördüncü byte'dan sonra sekize kadar şu ikinci eleman için vermiş bize. sekiz, sekizden e, C'ye kadar şu on altılık sayı sisteminde hatırlamayanlar için şey göstereyim. dokuz normal sıfırdan dokuza kadar biliyorsun devam ediyor. onluk sistemde on altıdan itibaren de onuncu sayı için A gösteriyoruz. on altı için de F gösteriyoruz. on altıya kadar bu şekilde devam ediyor. Tamam mı? sekiz gelmiş. Yani sekiz ile birlikte sekiz, dokuz, on için A demiştik. Ve B geliyor on bir için de. on ikinci C geliyor. on altıya tamamlıyor ondan sonra bir dört geldiği zaman bakın on altıda on olarak gözüküyor burada. dört, sekiz işte diye devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Ee, yani bu, bu da yani bizim verdiğimiz integer olarak verdiğimiz için int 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 gidiyor. Ama biz mesela bunu dört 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 gidiyor yani. Char olarak verseydik ne olacaktı? Tekrar çalıştırdığımız takdirde bunların birer birer arttığını ne yapacaktım? Bu şekilde görecektim. Ee, ne dedik? Aslında söylenmesi gereken çoğu şeyi söyledik. Neden e, dizileri kullanıyoruz? Biraz ondan bahsettik. İşimizi kolaylaştırması için tabii ki. Ardından nereden başladığını, nerede bittiğini söyledik. Şu şekilde buna tahsis ettiğimiz boyut kadarını kullanmamızın daha sağlıklı olacağını söyledik. Başka öyle söylemediğimiz bir şey kalmadı sanırım. Her şeyi de söyleyeyim. Yine bakın zaten burada gösterdik de. Bakın yine bu şekilde bunlara e, array sıfırıncı indeks için mesela burada bir atama yapabiliyorum. Mesela şu atamaları yaptıktan sonra array üçüncü hatta dördüncü eleman oluyor sıfırla birlikte. Ne problem var? A bir. Tabii ki A biri artık kaldırdığımız için burada görmemiz normal. Bakın üçüncü eleman olarak zaten buraya on beş yollayabildiğimi de söylemiş oldum. Başka herhalde değinmediğimiz bir şey kalmadı. Yani yeterli sayıda olabilir. Tabii burası yeterli bence. Tamam. Şöyle bir şey göstereyim. Bir de mesela şurada son olarak da array beşi alayım. Size of diyeyim. Array bir.
Yine şunu da print içerisinde bastıralım. Bunu şu şekilde koyduğum zaman çalıştırdığım takdirde bakın bunun burada beş tane e, kendi elemanı tutabildiğini ne yapıyor bana gösteriyor. Yine bunu aslında nasıl hesaplıyor? Şimdi şu şekilde bunu gösterebiliriz. Aslında burada yaptığımız olay şu. Size of array diyerek ben bunu kaç tane eleman alabileceğini bu şekilde gösteriyorum ya. Yine aynısını şu şekilde yapabilirim. Şuraya bir tane eksi koyarım. Şurayı sıfır yapayım. Başlangıç noktası. Bunların tabi işaret ettiği noktalara bakacağım. Buraya da beş yaparım. Bunu böyle tekrar çalıştırdığım takdirde bunun bu şekilde hesaplandığını görebilirsiniz. Ama bu sizin ne işinize yarayacak? Aslında şu an için çok bir işinize yaramayacak. Bu videomuz bu kadar olsun. Ee, değinebileceğimiz bütün noktalara sanırım birinci derste değindiğimizi düşünüyorum. Bundan sonraki videoda artık iki boyutlulara yani matrislere bakacağız. Ondan sonraki videoda da devam etmek üzere bu konuya görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.